Uzun zaman önce yemyeşil bir ormanda küçük bir sincap yaşarmış. Adı Fındık'mış. Fındık çok çalışkan ve neşeli bir sincapmış. En sevdiği şey kışa hazırlık için en lezzetli fındıklar ve meşe palamutlarını toplamaktı. Bir sonbahar günü Fındık yuvasından çıkmış ve yiyecek aramaya başlamış. Derken karşısına kocaman kırmızı bir mantar çıkmış. Mantarın şapkası öyle parlakmış ki Fındık gözlerini alamamış. O sırada mantarın yanındaki minicik bir tünelden bir fare çıkmış. Adı Cici'ymiş. Cici Fındık'ı görünce heyecanla seslenmiş. "Merhaba Sincap kardeş. Bu mantar çok özel. Üzerinde sihirli bir tılsım var. Kim bu mantarın dibindeki yuvaya en değerli eşyasını bırakırsa dileği gerçekleşir." Fındık bu sözleri duyunca çok heyecanlanmış. Hemen aklına en kıymetli hazinesi gelmiş. Yıllardır sakladığı, babasından kalma pırıl pırıl bir meşe palamudu. Koşarak yuvasına gitmiş, palamudu almış ve mantarın yanına geri dönmüş. Cici ve Fındık birlikte mantarın altındaki küçük yuvaya palamudu bırakmışlar. Fındık gözlerini kapatmış ve dileğini dilemiş. Keşke tüm orman hayvanlarının kışın üşümemesi için yeterince yiyeceği olsa. Fındık gözlerini açtığında hiçbir şey olmamış. Üzülerek Cici'ye bakmış. "Hiçbir şey olmadı," demiş. "Dileğim gerçekleşmedi." Cici gülümsemiş. "Senin dileğin zaten gerçekleşti sevgili Fındık," demiş. "Bak etrafına bak." Fındık etrafına bakmış. Ağaçların altında, çalıların arasında, her yerde rengarenk mantarlar, pırıl pırıl meşe palamutları ve sulu meyveler belirmiş. Fındık şaşkınlıkla etrafına bakarken ormandaki diğer hayvanların sevinç çığlıkları duyulmuş. O an Fındık anlamış. Sihirli olan mantar değil, paylaşma sevgisi ve iyilik dolu kalbiymiş. Kendi en değerli eşyasını tüm orman sakinleri için feda etmiş ve bu iyilik tüm ormana bereket getirmiş. O günden sonra Fındık ormandaki tüm hayvanların en sevdiği kahraman olmuş.